bin dokuz yüz elli sekizde Keeling, atmosferdeki karbondioksiti ölçmeye başladı ve zaman içerisinde atmosferdeki karbondioksitin düzenli olarak arttığını gördü. Bu ölçümler küresel ısınma konusundaki en güçlü kanıtlardan birini oluşturdu. Karbondioksitin sera etkisi yarattığı biliniyordu. Ölçüm verileri, insan faaliyetlerinin, özellikle fosil yakıt kullanımının, doğrudan karbondioksit artışına neden olduğunu gösterdi. bin dokuz yüz seksen sekizde Hükümetlerarası İklim Değişikliği Paneli kuruldu. Aynı yıl NASA'dan James Hansen, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde yaptığı sunumda konuyu dünya gündemine taşıdı. Bu andan itibaren, küresel ısınma artık hem bilim insanları hem de halk arasında ciddi bir çevre sorunu olarak görülmeye başlandı. bin dokuz yüz seksen sekizde James Hansen, küresel ısınmanın parmak izlerini artık günlük hava olaylarında görebiliyoruz, dedi. Bu, ilk kez resmi düzeyde küresel ısınmanın günlük hava olaylarıyla bağlantılı olduğunu söyleyen bilimsel açıklamaydı. bin dokuz yüz doksan ikide Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi kabul edildi. bin dokuz yüz doksan beşte Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi çerçevesinde Taraflar Konferansı oluşturuldu. bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz doksan beş I P C C raporları küresel ısınmanın varlığını kabul etti. Ancak henüz tekil aşırı olayları küresel ısınmaya bağlayacak kadar güçlü kanıt yok, dediler. iki bin üç yazında Avrupa'da yaşanan aşırı sıcak dalgasından sonra bilim insanları, bu olay doğal mıydı, yoksa insan etkisi mi vardı, sorusunu sormaya başladı. iki bin dörtte yayımlanan bir çalışma ilk defa, bu sıcak hava dalgasının yaşanma olasılığı, insan kaynaklı küresel ısınma nedeniyle en az iki kat artmıştır, diyerek istatistiksel bağ kurdu. Bu, tekil bir hava olayının insan etkisiyle bağlantılı olduğunun kanıtıdır. iki bin on sekizde Greta Thunberg, Fridays for Future iklim hareketini, iklim değişikliğiyle mücadele amacıyla başlattı.
Jag heter Greta Thunberg, jag är femton år och jag kommer från Stockholm.
Bu hareket, iklim krizine karşı daha güçlü, adil ve acil politikalar talep eden milyonlarca öğrenciyi ve destekçiyi bir araya getirdi.
Och jag skolstrejkar utanför svenska parlamentet för klimatet varje fredag tills Sverige är lika med Parisavtalet.
Yaklaşık dört milyon kişinin katılımıyla tarihin en büyük iklim eylemini gerçekleştirdi. Greta Thunberg, Montreal'de beş yüz binden fazla kişiyle yürüdü. Greta Thunberg etkisi, dünya çapında milyonlarca genci iklim krizi için sokağa çıkmaya teşvik etmesi, politika yapıcılar üzerinde toplumsal baskı oluşturması ve medyada iklim değişikliği konusunu öncelikli hale getirmesi gibi etkilerin tümü Covid on dokuz süreciyle birlikte önemli ölçüde yavaşladı ve şekil değiştirdi. Hükümetler arası İklim Değişikliği Paneli bilimi sağlar, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ve Taraflar Konferansı siyaseti şekillendirir. Bilim olmadan etkili politika olmaz, politika olmadan bilim eyleme dönüşemez. Donald Trump, yirmi üç Eylül iki bin yirmi beşte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada iklim değişikliğini bir dolandırıcılık olarak nitelendirdi. Küresel ısınma, atmosferdeki enerji dengesini değiştirerek aşırı hava olaylarını daha sık, daha şiddetli, daha uzun süreli hale getirir. Örneğin, iki bin yirmi bir Kanada sıcak hava dalgası neredeyse imkansızdı ama küresel ısınma nedeniyle mümkün oldu. iki bin yirmi iki Avrupa kuraklığı, son beş yüz yılın en kurak yazıydı. iki bin on dokuz iki bin yirmi Kaliforniya ve Avustralya yangın sezonları, tarihin en büyükleriydi.
Bilim insanları, iklim sistemi çok karmaşık bir yapı olduğu için bazı etkilerin tahmin edilemeyecek biçimde gelişebileceğini, birbirini tetikleyebileceğini ve bu yüzden beklenmedik felaketler yaratabileceğini vurguluyor. Küresel ısınmanın devam etmesi halinde, şu anda bildiğimiz etkilerin ötesinde daha belirsiz, karmaşık ve geri dönüşü olmayan pek çok bilinmeyen tehlike veya sürpriz etkiyle karşılaşma ihtimalimiz yüksek.